Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Yepyeni bir Car for Sale bölümüne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bu bölümde bütün arabaları neredeyse satmaya çalışacağım. Herhalde büyük ihtimal sadece Ferrari kalacak. Geri kalan her şeyi satmaya çalışacağım arkadaşlar. Ve yeni yeni gelen arabalar. Yani bugün var ya inanılmaz çok para yapmaya çalışacağız. Bakalım olacak mı olmayacak mı hep beraber göreceğiz. Beğeni butonlarını unutmuyorsunuz. Yapıştırın beğenileri. Geriye yaslanın ve gerisini bana bırakın arkadaşlar. Bakalım nasıl gidecek. Bunu 85 bine koymuşum en son bölümde. Pazarlık yapalım. 81'e. 81 veren 85'te verir ablacığım. Ha, teşekkür ediyorum, çok sağ olasın. Ama o 850 yaptım. Bu fiyat ne düşüneceğim? Dur 850 yaptım ya. Hah şimdi oldu. 85.000 TL sen verirsin buna. Bak başka biri daha geldi ama bu abla aldı arabayı götürdü. Şimdi şunu da bir satışa koyacağım. İçerideki arabayı da koyacağım arkadaşlar. Dur bakalım. Şu Dodge Viper bu kaça gidiyor? Çok merak ediyordum zaten. Şunu bir şey yapalım. Benzini doldur. Bin arabaya. Dodge Viper'da gidip koyalım arkadaşlar. Burada boşuna durmasın biliyor musun? Duruyor duruyor ne yapıyoruz? Öylesine duruyor, başka bir şey yaptığı yok. Bu ikisini de satalım arkadaşlar ve bakalım bunları ne kadara satabileceğiz hep beraber göreceğiz. Şimdi şunun resmini bir çekelim. Bu bir. Tamam, bunu aldım, kaydet. Bu da gidiyor. Bu da iki. Bunu da kaydet. Tamam, bu ikisini de satalım arkadaşlar ve bakalım ondan sonra neler olacak hep beraber göreceğiz. Bu Ferrari'yi satmıyorum arkadaşlar. Bu Ferrari duracak. O yüzden şöyle 1 milyona koyalım arkadaşlar. Alalım ne olacak. 1 milyona bunu koyuyorum böyle. Direkt aldım. 1 milyona bunu koydum. Yok 1 milyon dur. Ben bunu 1 milyona aldım. 2 milyona koyacağım bunda. 2 milyona da Dodge Viper gidiyor arkadaşlar. Bakalım alacaklar mı almayacaklar mı hep beraber göreceğiz. Bu değil de Dodge Viper'ı çok merak ediyorum arkadaşlar. Oyuna güncelleme de gelmedi. Pek yenilik de yok. Yani pek bir şey de yapamıyoruz oyunda ama böyle işte bir şekilde bunları satıp bir şeyler yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Saat 2'de açık arttırma varmış. Buraya müşteri şu an gelmedi. Gelene kadar ben hemen gideyim şuradan bir bilet alayım açık arttırmanın arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan arkaya gideceğim. Ulan müşteri geldi ya, dur. Müşteri geldi arkadaşlar. Şimdi gidilmez, dur. <gasps> Dodge Viper'a dur bakalım ne kadar veriyor. Çok merak ediyorum, dur. Dur bakalım ne kadar verecek. Selamun aleyküm. Benzin full bak kir mir her bu fiyata düşmem lazım diyor. 1.4 milyon diyor arkadaşlar Dodge Viper'a. 1.8 diyeceğim. Bakalım ne olacak. Lan lan lan. Düşme, hayır hayır. Geri geri. 180'e satıyordum. 180 bine satıyordum. Son anda git. Dur. Lan bu kaç oldu ya, kafam gitti. Ha? 1.8 milyon. Bir indirim yapabilir misin? Tamam, 1.6. Arkadaşlar çok ucuza gidiyordu. 160 bin, 180 bin TL'ye gidiyordu arkadaşlar. 1.6 milyon TL'ye Viper'ı sattık arkadaşlar. 1.6 milyon TL gitti Viper. Güzel. Viper'ı güzel bir fiyata sattık arkadaşlar. Viper'ı 1 milyon aldık. Yani sırf Viper'dan 600 bin TL kar yaptık arkadaşlar. Bu bayağı iyi oldu. Şimdi bakalım burada bir tane de Viper buradan çıkıyor mu arkadaşlar? Biletimizi aldık. Günün biletini. Geri gidiyorum çünkü bu sefer de Nissan GT-R'a biri gelmiş. Dur bakalım bir. Bakalım bu ne kadar teklif edecek, ne kadar olacak hep beraber göreceğiz. Koş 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 koş. Açık arttırma da var. O yüzden oraya da bakmam lazım arkadaşlar. Koşarak yetişemem bir şey ama. Selamünaleyküm. Oy, bunun hasarı ne zaman oldu? 1 milyon. 820 demiş. 900'e senin hadi. 900'e senin aynen. 900 bin TL senin hadi. Bunu da aldı arkadaşlar. 3.6 milyona çıktı. Sadece bir Ferrari'miz kaldı. Onu da alalım da. Ferrari'ye binelim. Ferrari'den gezelim. Sadece bir arabamız kaldı arkadaşlar. O da zaten oyunun en iyi arabası. Bunu satmam. Bunu kaça aldıydım? 2 nokta kaç milyon aldıydım bunu ya? Bunu baya baya pahalıya aldık arkadaşlar. Hatta dur bakayım. Dur şurada bakarız arkadaşlar. Dur lan, dur buradan bakalım. Kaça almıştık? Tablet. Şöyle. Tıkla. 2.3 milyona almışız arkadaşlar. 2.3 milyona. Bas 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 bas. Vallahi bütün arabalarımı sattım ha. Bütün arabalar gitti. Bakayım. İyi bir araba yokmuş arkadaşlar ya. O yüzden bunu biraz daha bekliyoruz. Ne kadar çok duman çıkıyor bunun arkasından. Böyle normal mi ya? Felaket çok. Oo, drift yapıyor ha baba, tekere bak. Dönder dönder. Buradan bir de yarış da yaparız arkadaşlar. Drag race de yaparız arkadaşlar. Hadi ikinci kapıyı aç. Arabamdan bekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle. Heh. Arabamdan bekliyorum. Bir tane Dodge Viper geliyor mu? 1 milyona yine alırım. 1.6'ya satar. Şu an 3.6 milyon TL'miz var arkadaşlar. Ve halen ilk arabayla uğraşıyorlar. Dur bakalım. Bu ne? Arabanın içinden nasıl bakıyorduk? Ha böyle. Böyle bekliyorum arkadaşlar. Araba nasıl sallanıyor? Ben sallamıyorum ha. Şu an kendiliğinden sallanıyor. Aha. Ne bu? BMW geldi. Bu yeni BMW arkadaşlar bu arada ama istemiyorum. Ha, koltukmuş. Ben de diyorum normal koltuk. Lan koltuğun yerine sandalye mi koymuşlar arabaya diyecektim ya. Adamların yanındayım ya, onların oturduğu sandalyede oyunun içinden oraya geçmiş arkadaşlar. Şimdi bunu da istemiyorum. BMW'yi de satsınlar. BMW'yi de istemiyorum. Bakalım iyi bir araba gelecek mi arkadaşlar? Bas turboya. Üf. Arabayı bir kapat. Şöyle inelim ve bekleyelim arkadaşlar. Hadi 3 numaraya da 4 numaradan umutluyum. Bakalım ne olacak hep beraber göreceğiz. İnşallah güzel bir araba gelir ya. Aha. Bu ne abi? BMW, BMW, BMW ya.
İnşallah sonda bir şey gelir. Şuna bir para vereyim mi? Başta hemen alsınlar arkadaşlar. Yoksa bayağı uğraştıracak bize. Verdim. Alsın biri. Verdim bir tek daha. Bir daha vermiyorum. İnşallah bize kalmaz. La bize kalıyor araba. Vallahi bize kalıyor ya. Ya bize kaldı araba. Yine BMW. Bu ne abi? BMW üstüne BMW ya. Allah'ım yarabbim, durduk yere BMW aldık arkadaşlar. Neyse onu hallederiz şimdi. Biz şöyle gidelim bir. Şimdi bakın. Hiç araba yok arkadaşlar. Burayı bir doldurmam lazım. Buraya araba almam lazım arkadaşlar. O yüzden şöyle gidelim. Bugünü şöyle bir yatıp geçelim arkadaşlar. Konteynere git. Konteynerde yat. Gelelim konteynerimize. Saat 4 olmuş zaten, artık yatabiliriz. Biliyorsunuz bu yeni güncellemede 2.5 milyon TL kar yapmışız arkadaşlar. Bu yeni güncellemede 12'den önce yatamıyoruz. 12'den sonra anca yatabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi ofis kirli, ofis kirliliğini hallederler. Araba pazarı açılmış arkadaşlar. Buradan paramız bayağı var. O yüzden böyle lüks arabaları almaya çalışalım da lüks araba vardır inşallah. Hadi. Bir tane bile yok, yemin ediyorum. BMW var, ne yapacağım BMW'yi ya? Ya arkadaşlar bir tane bile yok, yemin ediyorum bak. Böyle bir şey yok ya. Geri git, geri git. Konteyner geri yatma, yatış. Aa yapamam onu da ya bak. Boş boş gezdirecekler beni oyunda, yemin ederim bak ya. Şuna bakar mısın? Bakalım bir şey var mı? Tofaş koymuşlar oraya. Bu araba var. Şu var. Burada değişik başka bir araba var arkadaşlar. Bunu da istemiyorum. Bunu da istemiyorum. Şu ne? Onu da Dodge Viper mı? Ne o? O ne ya? Bu hangi araba? Ha, Mustang, Mustang. Yok, Mustang da istemiyorum arkadaşlar. Şu arka tarafa bakalım. Burada inşallah bir şeyler gelir. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bir daha güncelleme gelmeden önce bu oyunu oynamayacağım. Haberiniz olsun. Çünkü yaptığımız şeyler genellikle hep aynısı oluyor. Bu da gittikçe hani ben sıkıldıkça siz de sıkılırsınız arkadaşlar. Hep aynı, hep aynı, araba al sat, araba al sat, araba al sat. Oyuna bir yenilik gelmeyince çok sıkıcı oluyor. Ya ben sıkıldım mı siz de sıkılırsınız büyük ihtimal. O yüzden yeni güncelleme ne zaman gelir bilmiyorum. Yeni güncelleme geldi mi bu oyundan devam ederiz. Var mı? Değişik değişik oyunlar deneriz arkadaşlar. Sizin de değişiklik hoşunuza gider diye düşünüyorum. O yüzden Car for Sale'a yeni bir güncelleme gelmeden önce oyunu açmayacağım, oynamayacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun ama çok değişik güzel oyunlar geliyor. Onları oynayacağım kesinlikle arkadaşlar. Bakalım. Red Bar'a gidelim. Yatamıyoruz nasıl olsa. Adamlar öyle yapmış. Yatamayınca böyle boş boş gezeceğiz arkadaşlar. Hatta dur gezmeyeceğim. Dur bak ne yapacağım biliyorum ben. Ofise git. Ofise geldik değil mi? Ofise geldikten sonra bir arabamız burada duruyor. Şu arabayı alalım arkadaşlar. Şu arabayı alalım. Arabasını yarışalım mı bundan? Üf, efsane olmaz mı? Ama bu hızlı olanlardan değil herhalde ya. Dur bakalım nasıl falan var mı? Bunu ben kaça aldıydım? Onu bile hatırlamıyorum. Abi yavaş ya. Bunu direkt alıp satacaksın arkadaşlar. İçine Yavaş, bu direkt çöp. Biz Ferrari alalım arkadaşlar. Ferrari. Sen bunu temizlemeye gelir şimdi. Aynen geliyor. Ferrari al, bas. Bakalım benden yarışmak isteyen var mı? Drag yapacağım arkadaşlar. Drag race. Bir geçelim şuraya, birilerinden yarışalım. Güzel bir yarış olur ha. Arabasına yapmam ya. Vallahi yapmam ya. Ne oldu belli olmuyor yemin ederim. Burada var ya oyun bozuk. Bak şimdi sen arabasına mı? Gelir arabasına der benden bak. Selamünaleyküm. Bu abicim Supra'm var ya. Supra'm var ya. Benim arabaya bak. 800 TL ne ya? 900 TL. Hadi yarışalım. 900 TL yarışalım arkadaşlar. 991 TL. Hadi bakalım ne olacak, hep beraber göreceğiz. Alırız ya, alırız. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. Şöyle yavaş yavaş ilerle. Bakalım ne olacak. Tek motoru açalım arkadaşlar. Helikopterler, helikopterler. Hadi bakalım. Biraz ilerle, biraz ilerle. Motoru çalıştırdım. Hafif birinci vites nasıl? Ha böyleydi. Şu arka, şu ön. Ha tamam. Ablam geliyorum, bekle. Durdum. Yavaşladım.
3, 2,
2, 1. Oha, bastı gitti bile. O adam uçtu gitti ya. Abicim bu ne böyle? Vallahi bu oyun bozuk ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya? Böyle bir şey olabilir mi? Adam turboya basmadan beni geçti. Supra bu arabadan hızlı olamaz. İmkansız ya. Ya şuna bakar mısın ya? Başka bir araba var mı? Bunu kaybettik. Yapacak bir şey yok. 9 neydi? 991 TL'ydi değil mi? Dur bakayım bir. Ablam yarışa var mısın? 167 TL. Bak bu bile bizi geçer ha. Yarışa var mısın emmi? 86 TL. Tamam hadi gel. Gel. 86 TL'ye koskoca arabayla yarışacağım. Ya bu da geçerse %100 oyunda bir hata var ya. Böyle bir şey olamaz. Şunları geç abi. İkide bir de burayı göstermeyin bize ya. Neyse yapacak bir şey yok. Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra geçelim bakalım ne olacak. Hep beraber göreceğiz. Hadi çalıştır. Çalıştır. Motoru çalıştırdım. Çalıştırdım. Birinci vitesi attım. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Durdum. Hadi bakalım ne olacak, hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Geçeceğim mi geçemeyeceğim mi hep beraber göreceğiz.
3, 2, 1.
Çoğunuz dediniz ki arabanın içinden yap. Geçiyor mu? Mükemmel vites. Oo. Yazmışlar bir de. Mükemmel vites. Böyle turbo. Çok şükür geçtim arkadaşlar. Büyük fark attık ama öbüründe niye öyle oldu bilmiyorum arkadaşlar. Bir tane daha Supra Mupra çıkarsa yine yarışacağım bundan. Daha gelmedi ha. Şimdi geçti. Çok teşekkür ediyorum.
176 TL kazandık arkadaşlar. Buna da şükür, buna da şükür. Arkadaşlar bilmiyorum neden oldu bu ama acayip, yani inanılmaz çok uzun sürdü. Oyunu kapatıp tekrardan açmak zorunda kaldım. Ya takıldı kaldı arkadaşlar. Oralarda da takılıyor artık. Bilmiyorum ne oluyor bu oyuna ama. Bu oyuna güncelleme şart arkadaşlar. O yüzden pek oynanacak halde değil şu an. Siz de bilmiyorum. Şey, bunun bir de hani mobil oyunu var mı bilmiyorum ama görüyorum çok sağda solda. Gerçek mi değil mi bilmiyorum. Onu da siz belirlersiniz arkadaşlar. Yorum kısmına yazarsınız artık. Gerçekten bilgim yok. Yani gerçek mi değil mi diye ama böyle bir şey var. Car for Sale mobil oyunda gördüm sanki bir yerlerde ama dur bakalım, bilmiyorum. Şunu böyle satalım arkadaşlar. Şunu hızlı bir şekilde satalım. Çek resmini. Kaydet. Ne kadar almıştık bunu onu bile hatırlamıyorum ya. 17'ye almışım. Tamam, 25'e sat. 25'e gitsin. Şuradan şunu da alalım. Şöyle satışa koyduk. 25 bine gitsin. Saat 10. Evet. Daha halen gidip yatamıyoruz maalesef. Çünkü oyun yapımcıları öyle istemiş. Şuraları toplayalım. Topla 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 topla. Çok güzel. Burayı topladık. Yetenek puanımız ne kadar oldu? 226'dayız arkadaşlar. Şunları da doldurmak üzereyiz. Tamam, güzel. Sıkıntı yok. Oralar buralar. Hurdacı zaten bozuldu. Hurdacı hiçbir şekilde yapamıyoruz. Dükkan kapalı. Ben de diyorum buna niye hiç kimse gelmiyor? Ucuza koyduydum. Heh. Şöyle açalım arkadaşlar. Aslında var ya, şunun üst katını alsak mı ya? Kullanmıyoruz. Boşuna durmasın en azından, dur. Şöyle yapalım. Düzenleme modu. Ha, ofisi kapatmam lazım. Tamam, kapatalım. Sıkıntı yok. Kapat. Düzenleme moduna gir. Silme. Heh. Şurayı sil. Sil. Sil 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 sil. Şurayı komple silelim arkadaşlar. Üst katı hiç almayalım. Boşuna duruyor arkadaşlar. Vallahi boşuna duruyor. Sil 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 sil. Hepsini sil, hepsini sil. Bir kat dursun arkadaşlar. İki kat yapmamıza gerek yok. Zaten zar zor araba dolduruyoruz. Ah, silme, dur. Şöyle yukarı çıkalım arkadaşlar. Heh. Şöyle yapayım da. Heh. Sil şurayı da. Bunları sattım, para alıyoruz mu? Ha, alıyormuşuz. Tamam, güzel. Şunları da sil, şunları da sil, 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 sil. Sil. Şurada bir az kaldı. Şunları da silelim, bitirelim şunu. Şöyle. Şunu sil, şunu sil ve şunu sil ve şurayı da silelim arkadaşlar. Şunu da gönderelim. Tamam. Şimdi güzel oldu işte. Tek kat. Mis. Vallahi mis. Şuraya aslında şey yapabiliriz ha. Biraz daha dur bakayım. Biraz daha genişlete. Yo, arabaları koyalım buraya ya. Aynen, genişletmeye gerek yok arkadaşlar. Şurayı aç. Gerçi açma, gidip yatalım arkadaşlar. Çünkü saat 12 oldu. 12'den önce yatamıyoruz maalesef. Gidelim böyle yatalım. Ertesi gün inşallah araba pazarı yine gelir arkadaşlar. O gelsin de. Git yat, tamamdır. Oo bak, komple yıktık yer yere. Biraz para oradan geldi, biraz da araba yarışından geldi. Araba yarışından 176 TL mi ne geldi? Açık arttırma açık yine ya. Açık arttırmayı istemiyorum. Şimdi gidip yatamam da. Ofise geç.
Ofiste şu arabayı bir satalım. Onun da şey yapalım arkadaşlar. Aa, açıkmış, tamam. Güzel. Şu abimize bir yardım edelim. Sen ne götürüyorsun? Kola götürüyor. Ha, sen de at onu. Şu arabayı bir satalım arkadaşlar. Şu BMW bir gitsin. Ve ondan sonra ona göre bakarız. Buraya araba koyarım ya. Aynen aynen. Buraya da araba koyarız arkadaşlar. Hiç uğraşmaya değmez. Gelsinler şu arabayı alsınlar. Ondan sonra bir gidelim açık arttırmada bakalım güzel bir şey gelecek mi gelmeyecek mi hep beraber göreceğiz. Hatta buna gelene kadar ben gidip şuradan bir biletimi alayım. Çekil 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 çekil. Gel şuraya. Yavaşla. Arabadan çıktım herhalde kendi kendine fren yapıyor. Aynen. Bunu biliyor muydunuz arkadaşlar? Arabadan çıktım bak fren yapıyor. Bak çok hızlı gideceğim, arabadan çıkacağım ondan sonra bakın freni göreceksiniz. Şöyle döndüreyim aracı. Döndür döndür döndür. Bakın şimdi. Arabadan indim. Bak frene bak, frene bak. Lan lan lan. Ne fren yaptı bak ta nereye? Aa, eve çarpacak. Çarptı mı? Ne fren yaptım be. Uy, frene bak. Allah'tan çarpmadık arkadaşlar. Bir de gelip buraya çarpsaydık. Aman sakin sakin. BMW'yi satamıyoruz arkadaşlar. Niye böyle oldu? BMW alan yok. Niçin böyle oldu ya? Şunu şöyle şuraya koyalım da. Bizimki bir arabayı yıkasın aynen. Bunu niye alan yok? Bunun benzini menzilini de doldurmadım ama gerçi hemen gitsin diye ya. Uğraşmak istemiyorum. Açık artırma saat 2'de var. Bekleyeceğiz bir şekilde arkadaşlar. Burada bir şey yapamıyoruz başka. Hurdacı da gerçi bir hurdacıda bir yenilik yok. Hep aynısı. Bakalım bir. Geliyorum oraya doğru. Bir hurdacıya bakmam lazım. Hurdacı var mı bir şey? Eskiden ne güzel arabaya falan vuruyorduk. Onu da kaldırdılar ya. Yani niye kaldırıyorsunuz? Bari dursun. Bu kadar uzun zaman buraya hiçbir şey yapılmadı. Ha, al sen ne abi 40 TL. Buyurunuz, buyurunuz efendim. Buyurunuz. Burada da bir şey yok. Değişik bir şey yok. Arabayı da alan yok. Yok da yok arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi yeni bir güncelleme gelene kadar bu oyuna biraz ara vereceğiz. Yeni güncelleme ne zaman gelir? Bilmiyorum. Bir ay sonra, 2 ay sonra, 3 hafta sonra, bir gün sonra, 2 gün sonra. Bilmiyorum arkadaşlar ne kadar sürer ama o geldi mi Car for Sale'e kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar. Arabalarımızın çoğunu sattık. Gitti hepsi. 3.6 milyon TL'miz var. BMW'de alan yok. Dükkan açık değil mi? Açık valla. Alan yok arkadaşlar. Gelen giden yok. Resmini falan da çektik ama demek ki istemiyorlar. Ya da yeni güncellemede böyle artık eskisi gibi böyle hızlı hızlı gelen olmuyor. Biraz daha böyle uzun sürüyor herhalde arkadaşlar. Bilgim yok. Dediğim gibi öbür bölümlerde görüşürüz. Değişik değişik oyunlar oynayacağız.
Araba ağırlıklı oyunlar olacak büyük ihtimal. Değiş değiş bir şeyler deneriz artık. Umarım hoşunuza gider arkadaşlar diyoruz. Başka bölüme görüşürüz. Korku oyunları oynayamıyorum arkadaşlar. Ben de şöyle bir panik atak var. O yüzden korku oyunlarını pek şey yapamıyorum. Biraz daha böyle simülatör rahat oyunlar oynuyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun diyoruz. Başka bölüme görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Tamam mı? Hadi görüşürüz inşallah.